Hepiniz hoş geldiniz. İlk bahsetmek istediğim konu arkadaşlar, Etsy toplamda 250 doların altında satışlara, nakliye dahil 250 doların altında satışlarda Etsy'nin ücretsiz sigortası var. Bana gelen sorular içinde şöyle oluyor. Ya biz bunu kullansak işte Purchase Protection diye geliyor. Biz bunu işte kullansak zarar görür müyüz? İşte ben gönderdim, malım kayboldu diyor. İşte bir tane daha olursa Etsy beni mimler mi? Bilmem ne, arkaya düşer miyiz? Sıkıntı olur mu? Bunu net söylüyorum, olmaz arkadaşlar. Sebebi de şu. Etsy 250 doların, bence Etsy'nin yani gelmiş geçmişi bilmiyorum. Şu andaki en iyi yanı 250 doların altında sigorta sağlaması. Bunun için biraz baştan anlatacağım. Belki biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için tekrar ediyor konumda olacağım. Şöyle diyor ki vaat ettiğin günde ürünü kargoya verdin mi? Şimdi biz diyelim ki 3 günde kargoya veriyoruz diye yaptık. 1-3 gün arası. Onu 3 diye büyüğünü alıyoruz. 3 günde kargoya verdim. Verdik. Verdik biz bunu. Tamam. Basiretli tüccarız ya, sözümüzü tuttuk. Ondan sonra diyor ki nakliyeyi takip numaralı nakliyeyle gönderdim mi? Arkadaşlar bizim Türkiye'den giden bütün kargolar takip numaralı. Yani biz Etsy'ye giriyoruz ya, bazı Amerika'daki ucuz kargolarda o takip no yok. O zaman Etsy garantiyi çalıştırmıyor. Tamam, onu da gönderdik. Oradan sonra da şöyle oluyor. Diyor ki nakliyeci firma delivered olarak işaretledi mi? Yani ben bunu teslim ettim diye işaretledi mi? İşaretledi. O da tamam. Çünkü biz ona karışamıyoruz. O sıkın şey olarak Etsy'ye düşüyor. Oradan sonra müşteri diyor ki almadım. İşte şimdi 250 doların nakliye dahil altındaki siparişlerde bu koruma çalışıyor. Almadım dediğinde biz de diyoruz ki bizde gitti gözüküyor. Lütfen bunun için Etsy'de case açınız. Case dava ama hani case diye ağzımız alışık diye söylüyorum. Etsy'de case açınız. Ondan sonra müşteri buna case açtıktan sonra Etsy de araya giriyor ve toplamda diyor ki, yani Etsy'nin yorumu şu oluyor, otomatik yorum gibi 48 saat içinde değerlendirilecektir gibi. Aslında burada beklenen şey, ya bu kargo bir yerden çıkar gelir de müşteriye ulaşır, hani kaybolmuştur, yan eyalete gitmiştir, geri gelir falan. Biz de diyor sigortadan para ödemeyiz gibi bir şey. 2 gün sonra hala gelmediğinde, çünkü biz orada savunmamızı yapıyoruz. Biz zamanında verdik, kargoda da gitmiş gözükmektedir. Buna Etsy karar versin gibi bir şeyler yazıyoruz. Temiz, düzenli, düzgün. Oradan sonra Etsy işte geldiğinde tamam diyor, müşterinin parasını ödüyorum diyor ama diyor sizden kesmedim diyor. Ondan sonra bize yalandan bir de mail atıyor. Diyor ki ama diyor bundan sonrakinde de böyle olacak anlamında değildir. Siz özenli kargo yapmaya devam edin diyor. Tamam, biz zaten özenli kargo yapıyoruz. Yani biz buradan Amerika'ya satmak için zaten taklalar atıyoruz. Yani şöyle yapsak, böyle zarar görmezsek, böyle kar etmek için böyle dikkat edelim falan. Şimdi hal öyle olunca Bundan sonra benim size tavsiyem de şu olur. Müşteriye hemen mail atın. Etsy parayı ödedi ya. Müşteriye hemen mail atın. <laughs> Deyin ki ya sizin malınız kaybolmuştu, almamıştınız. Etsy de parayı ödedi. Bir tane daha ister misiniz? Size %5 daha indirim yaparım. Hemen de üretir gönderirim. Bakın bakalım sipariş veriyor mu? Veriyorsa ne ala. Yani Allah bereket versin diyoruz. Bunu yapıp bana sipariş aldığım müşteri oldu. İkinci siparişi aldığım müşteri oldu aynı müşteriden. Ama bazısı da gerçekten kötü niyetli Etsy'yi kazıklamak için yapmış. Yok diyor, ben istemiyorum diyor. Olabiliyor. Şu Etsy'deki artı lütfen dikkat edin bu Purchase Protection'da. Bir yerden sonra Kasım ayı içinde Etsy şunu açıklayacak. Geçen senelerde açıkladı. Purchase Protection programını 500 dolara çıkarttık diyor. O zaman ben altın takı satıyorum. Bizim ürünler de oraya gidiyor. Normalde 250 dolara takılıyoruz. Fiyatları görece yüksek olduğu için ama Etsy bir açıklıyor 500 dolar. Allah! Bakın hakikaten başıma geldi. Dubai'de birinin 480 dolarlık malı delivered yazdığı halde almadım dedi. Etsy gitti parayı ödedi. Hakikaten oldu bu. Yani bu hani şehir efsanesi gibi de değil. Yani Amerika'ya oluyor, oraya oluyor mu, olmuyor mu? Efendim her yere oluyor bu. Dolayısıyla bu Etsy'deki Purchase Protection şu anda 250 dolar olan sene sonu 500 dolara yükselttikleri bu aslında sipariş koruması diyor ama özünde alıcı koruması.